Arkadaşlar cümleten hepiniz hoş geldiniz. Aylarca beklediğimiz Manitou sonunda geldi. 10 tane adamın yaptığı işi yapıyor. Çiftlikte şu anda ahırın temizliğine başladık. Bu ahırların sonunda bayağı bir zibil var demiştim videolarda. Köpekleri falan ondan dolayı çok çıkaramıyordum. Şimdi dün temizledik o zibilin. Şimdi de komple ahırlar temizleniyor. Zibiller tabi o köşeye tekrardan yığılacak ama artık bundan sonra öyle bırakmayacağız. Oraya topluyoruz. Ondan sonra arkadaşlar topladığımızda hemen direkt romorka geri atıyoruz. Traktörle de götürüp onları bizim burada tarlamız var. Tarlaya döküyoruz. Oradan da isteyen olursa zibiller arkadaşlar satıyoruz. Bakın hayvanların altı sürekli böyle temiz olması lazım. Yani zaten hayvancılık yapan abilerim bilir. Bakın buranın altı daha temizlenmedi. İşte biz her hafta arkadaşlar temizlik yapıyoruz. Ki hayvanlar daha sağlıklı olsun diye. Özellikle de yazın. Baksanıza yine çok rahat ederler hayvanlar. Bir de bunda pire olmadı arkadaşlar. Hayvanların yani o kadar iğrenç bir şey ki bu pire olayı. İşte pire arkadaşlar bu zibilden dolayı oluşuyor. Yani mesela şuranın içinde %100 pire vardır. İşte biz bunun önüne geçmek için her hafta arkadaşlar bunu haftanın belirli bir günü bunu arkadaşlar temizliyoruz. Ahırları komple. Burada böyle dağ halinde zibil yığılıyor. Ama temizlerim. Yani bakınsanıza bu bir haftanın pisliği. Haftalık böyle haftanın bir günü temizlemezsek bu çiftlikte maalesef arkadaşlar pireyi bir türlü yok edemiyoruz. Yani hayvanların altının sürekli temiz olması lazım. Hayvan ne kadar altı temiz olursa arkadaşlar verimliliği de o kadar çok fazla oluyor.
Yani bunu insanlardan da örnek vereyim. Bir insan temiz bir yerde yaşamayı mı sever, kirli bir yerde yaşamayı mı sever? Tabii ki temiz yerde yaşamayı sever. Yani ben temiz yerde yaşamayı severim. Pisin olduğu yerde arkadaşlar her zaman mikrop olur. Mikrobun olduğu yerde de hayvan her zaman hastalık olur arkadaşlar. Yani bir de sürekli biz dışarıdan hayvan alıyoruz. O yüzden aldığımız hayvanların mesela önce diyelim ki bu ahırda önceki hayvanlarımız var. Yeni aldığımız hayvanları da arkadaşlar bu ahıra bırakıyoruz. Yani eski hayvanla yeni hayvanı karıştırmıyoruz ki hastalık varsa yeni aldığımız hayvanı tedavi edelim. Ama yeni aldığımız hayvanı da eski hayvanın içine katarsak bu sefer komple hastalıkla baş edemeyiz yani. O yüzden mesela hayvan aldığımız zaman ayrı bir bölümde tutuyoruz ki böyle bir 20-25 gün boyunca. Ondan sonra yeme de tabii 25 gün 20-25 gün boyunca tabii ki yeme de alıştırıyoruz arkadaşlar. Hayvanın önüne kilosunu hesaplayıp arkadaşlar ortalama bir kiloyu hesaplayıp yemini hazırlıyoruz biz. Ama yeni gelen hayvanlarda bunu alıştırma yapıyoruz ki hayvan bir anda yemi fazla yiyip de midesine tokanmasın diye. Ondan sonra da ya kesilmesi lazım ya da onun uzunca bir tedavi yapılması lazım. O yüzden bunlara dikkat edelim. Hayvanlar şu anda dışarıda. Hemen burayı temizledikten sonra onları içeri alacağız. Şu gezinti alanlarındalar şu anda hayvanların hepsi. Ondan sonra bu tarafa geçeceğiz arkadaşlar. Ondan sonra bu taraf bittikten sonra da keçilerin tarafına geçeceğiz. Yani temizlik her zaman imandan gelen bir şey. O yüzden temiz olalım. Hayvancılık işiyle uğraşan abilerime sesleniyorum. Hayvanlarınızın altı ne kadar çok temiz olursa o kadar çok pireden de kurtulursunuz. Hastalıktan da kurtulursunuz. Maşallah demeyi esirgemeyin arkadaşlar. Bunlar arkadaşlar Arap hallik dedikleri, Antep bölgesinde hallik diyorlar. Ve kangal karışım var şu anda burada. Bunlar erkek kuzularımız. Hepsi maşallah A kalite.
İçlerinde büyük de var, küçük de var. Bu küçükleri arkadaşlar yeni almıştık. Ayrı bir bölümde tutuyorduk. Sonra şöyle bir iki ay falan oluyor. Bir ay boyunca ayrı bir bölümde tuttuk. Yeme alıştırdık. Ondan sonra buradaki önceki erkek olan hayvanlarımız da yeni aldığımız erkek hayvanları 2 ay sonra arkadaşlar aynı yere bıraktık. Yani örneğini size göstereyim. Yani mesela bakın orada büyükler var. Büyüklerle küçükler arkadaşlar ayrı bir yerde besliyorduk. Ondan sonra yeme falan alıştırdıktan sonra aynı yere bıraktık. Yani bu süreç böyle oluyor. Takibini yapmamız lazım. Hayvancılık işiyle uğraşan büyükbaş gene neyse de arkadaşlar küçükbaş hastalığı da daha fazla oluyor. O yüzden bunlara dikkat etmemiz lazım. Demek istediklerim bu kadar. Yani yaklaşık şöyle bir sene oldu neredeyse. Bir senedir bu manitoyu bekliyoruz. Çünkü 20 tane adamın yapacağı işi yapıyor. Nasıl söyleyeyim size? Yani bunu böyle büyük bir ahırı yani 10 tane insan temizleyebilir. 2-3 tane insan olacak iş değil. O yüzden arkadaşlar mesela bir şey kaldıracak oluyoruz. Balya samanı falan kaldıracak oluyoruz arkadaşlar. Kaldıramıyor yani. Bunun olması lazım. Böyle büyük bir işletme, böyle büyük bir yerde hayvancılık yapıyorsan bunun olması lazım tabii ki. Ama küçücük bir ahırın varsa iki tane adamla her şeyi yapabilirsin. Yani demek istediklerim bu kadar arkadaşlar. Maşallah demeyi esirgemeyin. Nazar olmasın sonra. Daha işimiz bitmedi. İnşallah güzel bir video olmuştur. Hoşçakalın arkadaşlar. Görüşmek üzere bir sonraki yeni videoda.